Rabia çok, çok hevesli gidiyorsun ha.
Oo, masa güzel.
Çok hevesliyim, çok
Güzel sofra.
Vallahi bile
sorma. O kadar
Gerçekten
yemin ediyorum.
Ay nasıl
hevesliyim ki.
çok güzel.
müzik dinleyesim vardı biliyor musunuz?
Gökhan kardeşim de orada kaldı ama.
Ay Onur.
Gökhan yok, ben burada.
Efendim?
Vallahi billahi.
Ben de panik yaptım.
Neyse bir oturalım.
Baksana.
Çok güzel ya. Gerçekten ilk defa böyle bir masa.
Kısmet seninle yemekmiş canım.
Semih,
Allah Allah.
Ne yapalım?
Semih azıcık öğren ya.
Sen yaparsın kardeşim bu işleri. Ben yapamam.
Ya var ya.
Ben yapamam.
Teşekkür ederim. Çok centilmensin.
Rica ederim. Rica ederim her zaman.
O yapar. Sever öyle şeyleri. Yarı, yarım açıyor.
Yarım açıl.
Ya arkadaşlar bir şey söylesem kızar mısınız?
Gökhan eksikliği diyeceksin şimdi. Gökhan'ı söyleyeceksin.
Gökhan orada.
Sen burada.
Ben buradayım. Buraya Hazal getirsem ben oraya gitsem olur mu? Çünkü ben onunla vakit geçirmek istiyorum. Benim burada yediğim yemek...
Çıkar, çıkar mısın?
Benim için
Vallahi ben onu diyecektim de ayıp, ayıp olur diye demek istemem.
Gerçekten öyle bir şey yapalım mı?
benim için sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi?
Yani ben bir şey diyemem ama sen karar verirsin.
Semih, zaten Hazal
Vallahi ben
Sonuç olarak Semih.
senin tanıdığın insan.
e yani daha iyi olur.
Ben Gökhan'la oturmak istiyorum.
İyi.
Daha iyi olur vallahi.
Olur mu kardeşim?
Çok güzel olur kardeşim.
Tamam. O zaman size...
Tamam tamam sıkıntı yok. Görüşürüz.
Neyse bu yemeğin tadına bakamayacaksın.
Afiyet olsun.
Başka zaman Gökhan da
Aynen.
Canım.
Ben Hazal'ı göndereyim, olur mu?
gelirsin inşallah. Öyle yap.
Tamam.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Şöyle çıkabilirsin bahçeden istiyorsan.
Rica ederiz.
Şöyle de çıkabilirim.
Bahçeden çık.
Bahçeden çıkabilirim.
Ha, bahçeden çık.
Tamam, bahçeden çıkayım.
Rahat rahat çık.
Yani çabuk git, o çabuk gelsin anlamında.
Aynen.
<laughs> Çabuk yolluyorum hemen.
<laughs>
Yolluyorum.
Senin moralin bozuldu gibi.
Ben sizi yalnız bırakmıyorum. Bak Onur, düşün kıymetini.
Allah razı olsun ya.
Bak Didem'i görüyor musun?
Didem öyle abi.
Ya yalnız bırakmıyorum.
Onun için önemliyiz.
Beni birileri yalnız bıraksa da ben sizi bırakmıyorum.
Sağ olasın. Gene bir laf söyledi ama.
Seni, seni kimse yalnız bırakmadı ama.
Öyle değil işte.
Ne? Nasıl işte?
Öyle değil işte.
Seni kimse yalnız bırakmadı ki.
Bıraktı.
Ne yaptı?
Hiçbir şey yapmadı.
Ne yapmasını istiyorsun ki? Siz niye böyle bir şeyler hemen olsun diye istiyorsunuz?
Hemen olsun değil de en azından bir şey söyle. İki ayrı insana aynı şey verilmez.
Bak Adnan öyle insan değil, öyle yapma işte. Oyalamıyor.
Ben Adnan'a kötü bir insan demedim.
Siz bak bugün ben Aycan'a da mesela gereken tepkimi göstereceğim.
O zaman olmaz desin.
İşte Aycan diyor ya en çok oynayan insan burada bu. İki kızı da elinde oynatıyor. Öyle bir şey yok. Adnan çok temkinli bir adam.
Ama dışarıdan gör, bu kadar insan aynı şeyi düşünüyorsa Semih, demek ki bir şey vardır.
Benim gibi. Ama şimdi öyle değil. Bak biz de geçmişimizde yaralar aldık burada biliyorsun ki.
Hı.
Çok acele adım attığımızdan dolayı. O yüzden bu saatten sonra daha temkinli davranıyoruz biz Adnan'la. Bu.
Yemek yemekten vazgeçtim. Hazal'ı yolluyorum. Hazal nerede? Evet. Ben ne yapayım o yemekte? Dedim Gökhan burada.
Hey, ben gidiyorum.
Semih ister misin öyle bir şey dedim. İsterim dedi. Seni yolluyorum. Ben yapamam çünkü. <laughs>
Ben gidiyorum.
Tamam.
İyi muhabbetler.
Ne yapayım o yemekte yani şimdi, anladın mı? Çok saçma olur. Sen ne yapıyorsun? Aa, onu ye yiyemedik.
Romantik yemekten bugün Rabia geldi. Ee, yemekte benim orada olmam gerektiğini söyledi. Bu davranışı çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim.
Dedim Hazal'ı göndersem olur mu? Olur dedi. Tamam dedim. Romantik yemek olmaz ki, saçma yani. Gökhan burada.
Yiyemedim ya, yiyor. Yiyemedim ya Gökhan, ben tıkanıyorum. Çok hareketli olduğum için evde.
Hmm.
Hareket ederken, kavga ederken yemek yiyemiyorum. O ara kavga ettim yine.
Sürekli kavga mı ediyorsun?
Ettim. Çok kötü bir kavga daha ettim.
Sağ ol canım.
Bir daha etmeyeceğim ama söz verdim. İyi yaptın değil mi aşkım? Ne yapacağım ki ben orada? Bir de o kadar açtım düşün. <laughs> Masaya saldırıp gelseydim keşke.
Ne yemek vardı ki?
Bilmiyorum ya, çorba falan vardı işte, bir şeyler vardı. Ara sıcaklar falan gelmişti. Rus salatasıdır, sarmadır. Onlar ara sıcaklar vardı. Mumlar falan yakıldı. Ben de dedim böyle böyle. Gideyim mi?
Ben gidiyorum hesabı.
Gideyim mi dedim. Hazal'ı göndereyim mi? Gönder kardeşim dedi. Doğru söylüyorsun dedi. Ben de tamam dedim. Böyle daha iyi oldu yani. Saçma bir yemek olacak. Doydunuz mu? Ay siz ne yaptınız? Siz bir şey yapamadınız tabii daha.
Hı?
Ben daha yeni gitmiştim. Bir şey yapamadınız. Ya oturalım madem ya. Güzel bir gün oldu işte. Nereye geçelim? Şöyle mi geçtik? Yastıklar.
Rabia, kahvemi versene.
Ha.
Tezgahın üstünde unuttum ya.
Nerede ki?
Öyle bıyık altı gülüyorsun.
Şey, Deniz'e güldüm. Deniz'le merhabalaştık.
Bizim seçtik.
Deniz bana diyor ki buzları eritelim mi? Ben aklımda tutmuyorum hiçbir şeyi. O da gelmiş diyor ki mutfakta. Söylediğim şeye mi kızdın?
Ay bakmadım suratıma.
Ben senin ne söylediğini bile hatırlamıyorum mesela.
Hani orada diyorum ya şeye, hani niye vazgeçiyorsun adayından falan diye. Ne kurulabilirsin, ol- olabilir yani.
Ne kurulacağım Allah aşkına?
Kim adayından vazgeçmiş?
Hani eski bölümlerde diyorum ya şeye, e, Serap'a.
Aman Merve, sen de var ya.
Gel canım, sen rahat otur, ben şöyle geçeyim.
Sen de var ya Merve. Sen bir sus yani.
Otur otur.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.